Boğazı geçmek mi? Çok kolay. Yenilmek mi? Mümkün olmayacak bir olay.
Burayla hikayem annem vesilesiyle başladı. Aile fertlerimin davranışlarını ve hareketlerini taklit ettiğim için dramaya yazdırdı aslında, yeteneğim olduğunu düşündüğü için. İlk başta geldiğimde mesafeliydim biraz aslında dramaya karşı. Sonra hocalarımla falan tanışınca özgüvenim yerine geldi. Çok güzel işler başardık hocalarım ve arkadaşlarımla. Drama aslında benim hayatıma çok anlamda yön verdi. Çok iyi anlamda. Şehir tiyatrosuna başvurdum. Orada bir tirat ezberledim ve olumlu sonuç aldım. Şu anda şehir tiyatrosunun altyapısında hobi atölyesindeyim ve çok güzel gidiyor. En sonki gösterimiz yüzüncü Yıl Oratoryosu ve Zeybek gösterisiydi. Orada ben e, Gördes Makbule rolündeydim ve çok güzel işler başardık. Onun sayesinde halk oyunları hobi atölyesine de katkıda sağladım ve şu anda halk oyunları da yapıyorum. İstanbul Uluslararası e, Biennaline başvurduk. E, olumlu sonuç aldık. İnşallah İstanbul'a gideceğiz. Çocuk Sanat Merkezi aslında bana çok şey kattı. İlk başta annemin yeteneğimi fark etmesine başladı. Sonra hocalarım bana özgüven verdi aslında ve yeteneğimi fark ettim. Çoğu kişi yeteneğini fark edemiyor. Ben yeteneğimi fark ettiğim için çok şanslıyım. Bunun da en büyük katkılarından bir tanesi de Çocuk Sanat Merkezi olması. Eğer yeteneğinizi bulamadıysanız ya da neye yeteneğiniz olduğunu bilmiyorsanız Çocuk Sanat Merkezi'ne gelin ve kendinizi geliştirin. Yeteneğiniz ne olduğunu bulun ve kendinizi bulun. Oo, bir, iki, üç, yaşasın drama!